TurkNet YouTube kanalından herkese merhaba. GigaFiber'in bu bölümünde sizlerle beraber TurkNet'in uygulamasına yakından bakacağız ve internette ne kadar kolay yöneteceğinizi sizlere göstereceğim. Bir teknoloji editörü olarak buradaki cihazdan her şeyi yapabilmek gerçekten hoşuma gidiyor. Şimdi TurkNet'in online işlemleri uygulamasına girdim. Buraya girdiğinizde gerçekten güzel bir arayüz sizleri karşılıyor. Çünkü genel olarak buradaki arayüzler karmaşık olur, sizleri yorar ve yapmak istediğiniz ayarı yapamazsınız. Peki burası da öyle mi? Şimdi sizlerle beraber yakından bakalım. Evet arkadaşlar, burada iki tane sekme bizleri karşılıyor. İlk olarak buradaki kampanyaları görebiliyoruz. TürkNet'lilere özel indirimi burada görebilmek mümkün. Tekrar kaydırdığımızda arkadaşınızı getirin, birlikte kazanın kampanyasını görebilmek mümkün. GigaFiber'in farklı bölümlerinde bu kampanyanın nasıl olduğunu anlattım. Kanala abone olarak hızlı bir şekilde bu bilgileri de elde edebilirsiniz ama gerçekten güzel bir kampanya olduğunu söylemem gerekiyor. Alt tarafa doğru kaydırdığımda buradaki ödemelerimi görebiliyorum. Son gelen faturayı, ne zaman kesildiğini ve ödendiği tarihi de anlayabilmem mümkün. Sonuçta internet servis sağlayıcınız size söz verdiği fiyatı gönderiyor mu yoksa gereksiz masraflar çıkartıyor mu? Bunu anlamak istiyor olabilirsiniz. Bundan dolayı da buradaki ödemeleri görebilmek gerçekten önemli. Buraya girdiğim zaman fiyatın hiçbir şekilde değişmediğini, devamlı olarak söz verilen fiyatın bizlere gönderildiğini görebiliyoruz. Tekrar ana sayfaya geldiğimde aşağıya doğru kaydırmaya başlıyorum. Burada hız testini görebiliyorsunuz. TürkNet'le alabileceğiniz maksimum hızı hemen buradan test edebilmek mümkün. Ben şimdilik buraya girmeyeceğim. Kampanyalar kısmına girdiğinizde sizi bekleyen detayları görebilmek mümkün. Turknet taahhüt vermeyen ancak sabit fiyat garantisi gibi çok farklı kampanyalara sahip bir firma. Buraya girdiğinizde direkt olarak kampanyaları keşfedebiliyorsunuz. Bakın bahsettiğim kampanya yukarıda hemen çıktı. Aşağıya geldiğinizde de yine farklı kampanyaları görebilmek mümkün. Tekrar aşağıya baktığımızda burada yine abonelik kısmını da görebiliyoruz. Sizler aynı abonelikte TürkNet'ten birden fazla hizmet alabiliyorsunuz. Bu da güzel seçenek sizler için olabilir. Tekrar aşağıya kaydırdığımda işte en önemli noktalardan bir tanesi bu. Bazen yardıma ihtiyacımız oluyor ve konu internetse hızlı olması gerekiyor. Hem de her konuda. İnternet bağlantı sorunlarına baktığınızda buraya tıklıyorsunuz ve bağlantı kontrol sistemini çalıştırabiliyorsunuz. Ya da direkt olarak buradaki seçeneklerden belki de sorunuza hızlı bir şekilde nasıl cevap alabileceğinizi de görebiliyorsunuz. Geri geliyorum. Ardından tekrar en aşağıya kaydırdığımda fatura ve ödeme işlemlerini görüyorum. Buraya tekrar geleceğim. Hizmet ve ürünlere baktığınızda aslında şu anda hangi hizmetleri alabileceğimizi görebiliyoruz. Evinizi taşıyacaksanız, evinizden ayrılacaksanız, tarifinizi değiştirmek istiyorsanız, SmartyFi gibi akıllı hizmetlere erişmek istiyorsanız bunların hepsini görebiliyorsunuz. Bu arada SmartyFi'yi merak ediyorsanız yine GigaFiber'de sizlere anlattım. Aşağıya doğru baktığımızda statik I P güvenli internet hizmetini de görebilmek mümkün. Güvenli internet hizmeti özellikle evinizde kontrole ihtiyacı olan bir çocuk varsa önemli. Buraya da detaylıca bakmanızı isterim. Yine de GigaFiber'e de bakmak isterseniz bu konuyu da anlattık. Tekrar geri gelip aşağıya kaydırdığımda burada iptal işlemlerini görebilmek, bilgi alabilmek, varsa da şikayetimizi söyleyebilmek mümkün. Tümünü gör dediğinizde de görmüş olduğunuz gibi modem kurulum rehberinden arızaya, fatura ve ödeme işlemlerinden birçok detayı yine görebildiğimizi burada sizlere söyleyebilirim. Destek kayıtlarına bakabilir ve şeffaflık raporunu da okuyabilirsiniz.
Türkiye'de ilk defa bir operatör başarılarını ve eksikliklerini şeffaf olarak müşterileriyle paylaşıyor diyor. Buradaki raporu görebilmek mümkün ve artık sizler de birçok detayı görebileceksiniz arkadaşlar. Teknik destek kısmı aslında biraz önce bahsetmiş olduğum detaylarla yine alakalı. Bağlantınızı kontrol edebilir, desteklere bakabilir ve biraz önce gösterdiğim menülere buradan da erişebilirsiniz. Ha bu arada isterseniz burada Wi-Fi analiz edebilir, modem şifre bilgisine bile erişebilirsiniz. Tıkladığımda burada benim bilgilerimi görüyorsunuz. Ancak özel bilgileri olduğu için bunları tabii ki de gizliyorum. Tekrar geri geldiğimde faturalarım kısmına geliyorum ve burada geçmiş faturalara bakabilme, otomatik ödeme talimatı verme, fatura tercihlerini düzenleme ya da fatura gönderim adresini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani online işlemler aslında internetinizle alakalı tüm ayarları yapabileceğiniz gerçekten güzel bir uygulama olmuş. Paket detaylarına baktığınızda da burada internet paket değişikliği gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin şu anda yüz megabitlik bir internet hızım var. Eğer internet hızınızı değiştirmek isterseniz hemen hızlı bir şekilde yine buradan değişikliklerinizi gerçekleştirebilir. Kullanım detaylarına da bakabilirsiniz. Örneğin Kasım-Eylül aylarında şu anda benim dört yüz gigabayt indirme ve yirmi beş gigabayt yükleme hızı yaptığımı görebiliyorsunuz. İsterseniz geçmiş yıllara kadar gidebiliyor ve buradaki internetinizin ne kadar değiştiğini de anlayabilmeniz mümkün hale geliyor. Bugün sizlerle beraber online işlemler uygulamasına yakından baktık. Bu cihazdan her şeyi yapabilmek gerçekten keyifli. Ne kadar internet kullandım, hangi hızı kullanıyorum, fatura talimatı verebilir miyim, internetim gerçekten güzel çalışıyor mu, bir sorun varsa bunları nasıl çözebilirim? Anlat anlat bitmez. Ancak GigaFiber'de sizlere birçok konuyu anlatmaya devam edeceğiz. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.